Merhaba, ben Tufan Ertok. Yurt içi hisse senetlerini, yurt dışı hisse senetlerini, euro, dolar, altın, gümüş gibi emtiaları analiz ettiğim kanalıma hoş geldiniz. Burada ilk bakacağımız dolar, euro, altın ve gümüş olacak. Hızlı bir şekilde geçeceğiz. İlk olarak euroya bakıyoruz. Euroya baktığımızda yükselen paralel bir yapının içinde hareket ettiğini, bu yapının içinde harmonik bir yapı oluşturduğunu, bu harmonik yapının ilk başta şu bölge yirmi üç buçuk yirmi dört ardından yirmi beş bölgesine kadar ulaşacağını söyleyebilirim. Dolara baktığımızda dolarda da aynı şekilde harmonik bir yapı görüyoruz. Uzayan bir harmonik yapıdır. on dokuz elli yirmi psikolojik sınırdır. Ardından yirmi üç nokta on yirmi üç nokta kırk beş hedef bölgesi olduğunu söyleyebilirim. Şu an destek ve direnç bölgesinde bakın şu tepe destek, şurada da şurada da fitillerle oluşan, oluşturduğu fitillerden dolayı burada bir direnç bölgesi oluşturmuş. Şu eski tepesi de destek olmuş. Şu arada bir sıkışma var. Orayı kırdığını görüyoruz. Bakın şurada çok az bir kırılım var. Buradan artık hedef bölgeye doğru yöneleceğini söyleyebilirim. Öncesinde on dokuz elli yirmi bandında bir süre oyalanacaktır. Spot altına baktığımızda Kaufman hareketli ortalamaya temaslarını görüyoruz. Burada renkli olarak belirttiğim bölgeye doğru bir sarkma yapacaktır. Bu da alım fırsatı getirecektir. Buradaki harmonik yapının da yukarı yönlü, yani şu düzeltmeden sonra bu bölgemize girdikten sonra yukarı yönlü hareketini devam ettireceğini söyleyebilirim. Bu da gram altın yapısında da geri çekilmeyi beraberinde getiriyor. Bu daralan yapının içine bakın, şurada çok fazla temaslarımız var. Daralan yapının içine tekrar girmesini bekliyorum. Daralan yapının içine girmesi demek bin iki yüz yirmi sekiz nokta yetmiş, bin iki yüz üç nokta altmış yedi gibi ama özellikle bin iki yüz yirmi sekiz nokta yetmiş seviyesine burada bir temas var. O da Kaufman'a temas. Zaten ikisi aynı bölgeye denk geliyor. Devamında zaten kırılımını yapmış. Belki çok az bir sarkmayla yukarı yönlü bin beş yüz doksan bin altı yüz hedefinin gram altında olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Fakat kısa vadedeki hedefler mavi renkle belirttiğim seviyelerdir. Gümüş dolarda da genelde kararsız piyasalarda oluşan genişleyen formasyonlar, yani bir megafon yapısı var. Fakat bu bullish bir megafon yapısıdır. Buranın kırılımıyla birlikte hedefi otuz otuz bir dolar bandıdır.
Gram gümüşte de aynı şekilde on dört seksen dört burada direnç görmüş, burada destek olabilir. Kaufman altına sarkmış günlükte, beklemekte yarar var, acele etmemek lazım. Güzel bir alım fırsatı sonrasında yirmi yirmi iki T L bantlarına doğru gram gümüşte hareket bekliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoların altına yorum yapmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.